Arkadaşlarımızın okudukları bu güzel şiirin şairi Recep Garip aramızdalar. Şairimizi duygu ve düşüncelerini paylaşmak üzere sahneye davet ediyoruz.
Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar diliyorum. Şiir, bugün şiir sadece dinleniyor, o yetiyor zaten. Sanıyorum hayatı şiir gibi anlamak, şiir gibi kavramak, şiir gibi kıyamda durmak gerekiyor. Yıllardır bunu görüyoruz birikimin bu gayretlerinden. Ee, umuyoruz ki ülkemizin ve dünya müminlerinin, Müslümanlarının, mazlum dünyanın yüzü ak olur, yüzü şiir olur, şiirle kıyamda durur. Çok teşekkür ediyorum. Hanım kızlar, dilinize sağlık. Çok sağ olun.
Hocam sahnede
Şairimize hediye ve plaketlerini takdim etmek üzere Eğitim Bir Sen Sendikası Bir Nolu Şube Başkanı Ferhat Öztürk'ü sahneye davet ediyoruz.
Ferhat Hocam hoş geldiniz. Çocuklar siz de yanaşın. Evet, bizler de kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Dillerine, yüreklerine sağlık diyoruz.